Dağılmadığınız takdirde zor kullanılacaktır. Dikkat dikkat! Bu son uyarıdır. Meraklı kalabalık ve basın mensuplarına Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Adliye önünde eylem yapan avukat grubuna sesleniyorum. Polise direnmeyiniz. Lütfen dağılınız. Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Bu son ikazdır. Adliye önünde bulunan avukat grubuna sesleniyorum. Dağılın. Dağılma istikametiniz Ulus. Polise direnmeyiniz. Polis konuşuyor. Adliye önünde bulunan avukat grubuna sesleniyorum. Polise direnmeyiniz. Dağılınız.
Hükümet kendine göre yapılandırdığı HSYK yoluyla yargının yargıçlar ve savcılar boyutunu, iki ayağını kendine göre biçimlendirdi, baskı altına aldı. Şimdi kalan savunma ayağını da bu teklifi yasalaştırarak kendine göre güdümlü hale getirmeye çalışıyor. Türkiye'de bunu durduracak herhangi bir sivil toplum örgütü kalmasın istiyor. Daha düne kadar Ankara'da eylem yapılması önünde hiçbir engel yokken, sağlık yönünden hiçbir sorun yokken, halkın sağlık hakkını da kötüye kullanarak yapılmak istenen mitingi, toplantı yürüyüşünü de sadece hukuku dolanarak bu şekilde engellemiş durumda. Ama avukatlarımız cübbelerine, onurlarına, mesleklerine sahip çıkarak o duruşlarını burada sergiliyorlar. Türkiye'de sorun avukatların sorunu değil, sorun yargının sorunu değil, sorun halkın hak ve özgürlüklerini kullanma sorunu, sorun halkın bu baskıya direnme ve boyun eğmeme sorunu. Bu bilinçle avukatlarımız duruşlarını sergiliyor ve hareket etmeye devam ediyor.